Birileri olmalı hayatımızda. Ne yapacağımızı bilmez anlar olduğunda hayatımızda, göğsümüze kuzguni bulutlar dolup da yağmadığında gönlümüz, bunalıp da sıkılıp da hiçbir şeylere ermediğinde aklımız, şöyle kıytısından, ücrasından bir sığ limanımız olmalı hayatımızda. Sürgün ülkenin yarenleriyiz ya, kırık dökük hayatlar yaşıyoruz biçare yüreğimizde. Hani hayat dediğimizde 3-5 günlük fasıl aslında. Gel gör ki dünya zalim, dünya zor, imtihan ağır. Tamam, elbette kaldırabileceğimizden gayrısını yüklemez yaradan. Ama dedim ya, bir kulsun işte, beşersin, acizsin. Bazen kalabalıkların içerisinde de yapayalnızsındır. Olur ya, hep olmuştur da. Onca kalabalığın içerisinde yapayalnız kalıvermişsindir. Söze kelam olmaz dilin ve yürek yangın yeri olur da sığınacak hiralar arar gönlün. Tam da işte burada bir yer olmalı, birileri olmalı hayatımızda. Sen mi geldin, niye geldin demeden içerisine bakacak gözlerimizin, yüzümüze bakacak hiç hesapsız. Daha söylemeden sözümüzü hemen de bilecek, hemen de anlayacak birileri olmalı hayatımızda. Yorgun yaz ikindi sonralarında yanına uğrayıp da nasılsın diyebileceğimiz, her zaman yanında yerimiz olacak. İlk sözüne tebessümler buluşacak her daim. Elimizi eline bıraktığımızda, yüreğimizi yüreğine bıraktığımızda muhabbet damarlarının atışını duyabileceğimiz, içine bakarak gözlerinin inşirahlar bulacağımız, iyiyim işte derken bile utanmayı da taşıyıp yüzümüze, yanaklarımıza pembeyi de kuşanıp, yanında gerçekten iyi olabileceğimiz birileri olmalı hayatımızda. Hani sendeleyince mesela yürek hanemiz, tam düşecekken uçurumun kenarından, birden karşımıza çıkıp da nasılsın iki gözüm diyecek, halimizle hallenecek, derdimizle dertlenecek, gerçekten Allah'ın gönderdiği birileri olmalı hayatımızda. Ana gibi, yar gibi, hatta daha ileri, daha da farklı birileri olmalı. Abi, hoca, efendi, arkadaş, dost, mürşidi kamil, adı ne olur bilmiyorum ama birileri olmalı hayatımızda. Belki de diz çökecek önünde, belki de boyun bükecek, dilinin ucunda olacak gözümüz, söylediği her sözü üzerimize alıp da kendimize getirecek savrukluğumuzu. Gönül diliyle konuşacak, görünmez, anlatılmaz hallere salacak bizi. Birileri olmalı hayatımızda.
Şehirler değişirken, tanıdığımız yüzler, yürekler değişirken, yürüdüğümüz yollar, bayırlar, çayırlar, uçurtmalar ve de papatyalar çıkarken hayatımızdan, duruşuyla, söylemiyle, eylemiyle dik duran, hep duran birileri olmalı hayatımızda. Yakamızdan tutacak bazen, silkeleyecek, gerekirse bir de sille çekecek, ağlayınca gözümüzdeki yaşı da silecek, nasılsın yiğidim diyecek, kaygısını çekecek kaygımızın, yüzümüzdekini yüreğine serecek, muhabbetin tüm kapılarını açacak, imanımızın arttığını hissettirecek. Onu görünce gizli kabahatlerimizden bile utanacağımız, başımızı öne eğip de gözümüzün üstünden bakacağımız, değil kendini görmek, değil yanında olmak, isminin anıldığında bile içimiz titreyecek birileri olmalı. Hanzalaca yangınlara düştüğünde içimiz, hayatımızdaki birçok şey anlamını kaybettiğinde, mesela daralıp da, sıkılıp da yeter artık dediğimizde, ha işte tam burada, bu sırada, burada birileri olmalı. İstediğimiz şey zor değil mi? Evet, evet farkındayım zor. Ama yine de birileri olmalı hayatımızda.